Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Şimdi bu şehri İstanbul'a başka bir pencereden, yakın tarihin merceğinden bakacağız birlikte. Adı İstimbot. Buharla çalışan filika büyüklüğünde deniz teknesi, küçük gemi demek. Tanımlamamıza rağmen hala sıradan. Ama adı Kartal İstimbot'uysa fazlasıyla anlamlı. Nedir bu Kartal İstimbotu? Kartal İstimbotu'nun bizimle ilgili hikayesi Mustafa Kemal Paşa'nın on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde trenle Adana'dan Haydarpaşa istasyonuna gelişiyle başlar. Aynı gün İstanbul düşman tarafından fiilen işgal edilmiş, düşman donanması zafer bayrakları açmış şekilde toplarını sağa sola çevirerek İstanbul Boğazı'na girmiştir. Mustafa Kemal Paşa, Haydarpaşa'dan Galata'ya doğru Kartal İstimbotuyla hareket eder. Mavi bakışlarını boğazın mavisini kaplayan çelik zırhlıların üzerinden ufka doğru çevirir, yanında bulunan yaverine kendinden son derece emin bir şekilde Kurtuluş Savaşımızın ilk işaretini de ateşleyen o üç kelimelik dev cümleyi söyler. Geldikleri gibi giderler. Bu sözün içinde bu mübarek toprakları düşman ayaklarına çiğnetmemek için Çanakkale'de ve bütün cephelerde toprağa düşmüş yüz binlerce Mehmet'in, yüz binlerce şehidin ve gazinin kanı ve ahı vardır. Ve nihayetinde yenilen düşman güçleri dört yıl, on ay, yirmi üç gün sonra altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türk bayrağına selam durarak geldikleri gibi giderler. Piyade Astsubay Çavuş Yusuf Ataş.
Vatan toprağını kanıyla suladı. Geriye silah arkadaşlarıyla, devreleriyle hoş bir sohbet halindeyken yaptığı konuşmaları kaldı. Hayatta en çok istediğim şey bir kız çocuğum olsun. Benim vasiyetim, eğer ölürsem bir lösemili kız çocuğunun bütün masraflarını ömrü boyunca karşılayın. Ha bir de anamın, babamın gidin bayramlarda elini öpün. Benim sizlere vasiyetim budur.
Eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün, bayramlarda gidin.
Piyade Asubay Çavuş Yusuf Ataş sadece yirmi bir yaşındaydı. Biz yaşayacağız, yaşlanacağız, öleceğiz ama Yusuf kardeşim ölmeyecek. Yusuf sonsuza kadar hep yirmi bir yaşında kalacak. Şehit Er Mustafaoğlu Hüseyin. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Mustafa Bey ile İftar Hanım'ın çocukları olarak geldi dünyaya. Çorum ili Kiraz ilçesi Başköy nüfusuna kayıtlıydı. Çocukluk ve gençlik yıllarında çiftçilik eden babasına yardım etti memlekette. Yetişti, askerlik çağı geldi. Aslan gibi bir piyade eri oldu bu vatana. Askerlik hizmetini tamamladıktan sonra gönlünün sevdiceği Keziban Hanım'la evlendiler. Eşi ve Allah'ın lütfu bir oğul, iki kız evladıyla beraber hem çiftçilik etti hem hayvancılıkla uğraştı memleketinde. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte seferberlik ilan edildi. Söz konusu vatandı. Hüseyin dedemiz kırk bir yaşındaydı. Ama hiç aldırmadı yaşına. Eşini ve üç evladını bıraktı sılada, düştü vatanı savunanların yoluna.
Yolu Çanakkale'ydi. kırkıncı Alay ikinci taburdu. Savaştı Çanakkale'de. Yaralandı önce. Tedavisi devam ederken günler geçmek bilmedi. Aklı fikri cephede kardeşleriyle beraberdi. Bir an önce iyileşip onların yanına katılmak istiyordu. İyileşti ve iyileşir iyileşmez tekrar cephede kardeşlerinin yanında aldı soluğu. Arıburnu'nda savaşırken düşman kurşunu bir kez daha deldi mübarek bedenini. Yine kalkmak istedi. Olmadı. Bu kez ayağa kalkamadı. bin dokuz yüz on beşte Ağadere Hastanesi'nde vatan yolunda şehit düştü.
Başta Millî Savunma Bakanlığımız olmak üzere bu törende emeği geçen komutanlarımıza, askerlerimize ve herkese e, teşekkür etmek istiyorum. E, dedemiz Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuştur. E, bizler biliyorduk şehit e, torunu olduğumuzu fakat nerede, ne şekilde e, şehit olduğunu bilemiyorduk. Şu anda duygularıma da <clears throat> engel olamıyorum. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Şehit Er Hacı Hüseyinoğlu Sadullah. bin sekiz yüz seksen sekizde Hacı Hüseyin Bey'in oğlu olarak geldi dünyaya. Ankara ili Kızılcahamam ilçesi Pazarköy nüfusuna kayıtlıydı. Bir de erkek kardeşi vardı. Yakup'tu adı. Çocukluk ve gençlik yılları memleketinde babasıyla birlikte çiftçilik yaparak geçti. Toprağın dilini öğrendi önce. Yıllar sonra can olacağı toprağın dilini. Refika Hanım'la evlendiler ve bir kızları oldu önce. Askerlik çağı gelince eşi ve bir kızı kaldı sılada. O katıldı Peygamber ocağına. Birinci Dünya Savaşı başladı. Savaştı çok cephede. Uzadı vatan hizmeti. Son görev yerinde esir düştü düşmana. Serbest bırakıldıktan sonra memleketine döndü.
Eşinin ona çok iyi bakması, kızına kavuşması ve memleket havası ilaç gibi geldi. İyileşti. Sırada Kurtuluş Savaşı vardı. Seferberlik ilan edildi. Kardeşi Yakup'la beraber yeniden katıldı asker ocağına. otuz yedinci Alay birinci Tabur'un neferiydi. Allah Allah deyip çok kez kovaladı düşmanı. Savaşın ilerleyen dönemlerinde bin dokuz yüz yirmi ikide Çiğiltepe mevkiinde şehit düştü dedemiz. Kardeşi Yakup'tan ise hiçbir haber alınamadı.
Bugün bu mekanda atalarımızın ateşini, kudretini ve iradesini damarlarımızda hissettik. Bu olanağı bize sağlayan Millî Savunma Bakanlığı ve değerli arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Biz bu şehitlerin evladı olmaktan gurur duyduk, onur duyduk. İyi ki bizlerle birlikte sizler de buradasınız ve ne mutlu Türk'üm diyene demek istiyorum.
Merhaba. Ee, öncelikle böyle bir etkinliği e, düşünen, organize eden bakanlığa, e, tüm e, emek sarf eden askerlere, buradaki görevlilere e, çok teşekkür ederiz. E, bir şehit yakını ailesi olarak e, bu iki gün içerisinde çok güzel bir şekilde ağırlandık. Burada da gerçekten çok gurur verici, çok ince düşünülmüş, ince detaylarla bezeli, çok güzel bir tören geçti. Gururlandık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir devletim olduğu için gerçekten çok gururlu hissediyorum kendimi.
Bugün burada hem mutluluğu hem duygunun en derinini hissettim. Ağladım. O kadar güzel, o kadar insanın içine dokunan bir program ki. Yani şimdiye kadar gelmediğim, gelemediğim için böyle yerlere üzgünüm. Mutluyum şimdi. Böyle bir torun, dedenin torunu olmamaktan dolayı. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu programa katıldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Tüm şehitlerin ruhu şad olsun, ne mutlu Türk'üm diyene.
O kadar duygulandım ki sanki şu an oldu benim için. Bu an o şeyi yaşadım yani şehitlik gururunu yaşadım.